Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Yeşilkent bölgesindeyiz. Altınkum plajına 1,5 kilometre mesafede çok güzel bir villanın sunumunu yapmak için geldik. Villamız müstakil havuzlu, müstakil bahçeli, 4+1 kısmi ayrı mutfaklı, triplex, gerçekten çok güzel bir işçilik de bulunuyor içerisinde. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Hemen videonun başında belirtmek istiyorum. Villamızın fiyatı 12 milyon 750 bin TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Didim ve çevresinde mantıklı gayrimenkul takaslarına da açıktır aynı zamanda villamız. Dilerseniz fazla vaktinizi çalmadan villamızı tanıtmaya başlayalım. Hemen burada yaya girişimiz ve otopark girişimiz ayrı şekilde sağlanmış. Hemen burada otopark girişimiz bulunuyor. Yanından da yaya girişimizi sağlamışlar. Burada bir aracın rahatlıkla sığabileceği özel otopark alanımız bulunuyor. Dilerseniz üstüne güneş kırıcılarınızı da yapabilirsiniz. Villamızda iki basamak yerden yüksekte yapılmış durumda. Hemen şuradan başlayalım. Havuzumuz arka tarafa verilmiş, daha da izole bir halde arka cephede. Burada ön tarafta bir veranda alanımız var ufak. Onun önünde de yine bir peyzaj çalışmamız bulunuyor. Yeşillendirme çalışmamız yapılmış. Çam ağaçlarımız ekilmiş durumda. Buraya bahçe mobilyalarınızı koyabilirsiniz. Salondan çıkış yapabileceğimiz sürgülü kapılarımız da bulunuyor. Dış cepheyi gösterdin sanırım. Yine bir göster istersen. Güzel bir işçilik var. Drone görüntülerinde çevreyi de inceleyeceksiniz. Didim'in elit bölgelerinden birindeyiz. Didim'in en elit bölgelerinden birindeyiz. Hemen burada çelik kapımız var. Çelik kapımızın yanında da yine bahçe alanımız devam ediyor. Ufak bahçe alanlarımız var. Hem sizi yormaz. Çok büyük bahçe alanımız yok. Temizliği, bakımı kolay olur. Hem de bir yeşillik olarak önünüzde duruyor. Çam ağaçlarımız yine ekilmiş. Farklı çiçeklerimiz, ağaçlarımız yine ekilmiş durumda. Hemen arka cephemizde havuzumuz var. Havuzun yanında burada bir kamelya alanı oluşturabileceğiniz alanınız var. Buraya üstünü kapatıp böyle bir kamelya alanı oluşturabilirsiniz. Yanına isterseniz sabit barbekü, isterseniz de yerini değiştirebileceğiniz hareketli barbeküler var. Onu da şöyle kenarıya koyabilirsiniz. Burada mangalınızı yakıp yazın keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Arka cepheyle daha da izole hale gelmemiz için çim çitlerle gördüğünüz gibi kapatılmış. Havuz tamamen size ait. Müstakil havuz. Tesettürlü ailelerimiz için de uygun bir villa diyebiliriz. Burada savaklı sistemden yapılmış müstakil havuzumuz bulunuyor. Yine yeterli bir büyüklüğe sahip şelalemiz bulunuyor, bir tane yapay şelalemiz. İçerisinde yine fazla değil ama kulaç atabileceğiniz bir büyüklükte havuzumuz var. Denize de zaten 1,5 kilometre mesafede bulunuyoruz.
Didim'in, hatta Ege'nin en iyi plajlarından biri. Altınkum plajına 1,5 kilometre mesafedeyiz. Tam şu köşeden yine arkadan da bir dış cepheyi de yine gösterelim. Güzel ışıklandırmalarımız da gayet güzel. Renk seçimimiz de gayet sade olmuş. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Çelik kapıdan içeri giriş yapıyorum. Direkt salona giriş yapıyoruz. Kısmi ayrı mutfaklı demiştik videonun başında. Salon ve mutfak alanımız giriş katımızda gayet geniş kullanışlı bir alanımız bulunuyor. Yerlerde seramik çalışması var. Tavanda spot aydınlatmaları görüyorum. LED aydınlatmalarımız var. Televizyon ünitesi yerimiz burada hemen düşünülmüş durumda. Burada dışarıda bahsetmiştik. Ön cephedeki veranda alanına çıkış yapabileceğimiz sürgülü kapılarımız bulunuyor. Tam karşımda alt tarafları sabit, üst taraflar çift açılımlı iki tane aydınlatma ve havalandırma penceremiz bulunmakta. Hemen burada da çelik kapımızın yanında da evimizin audio marka akıllı ev sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Eve giriş dediğimiz zaman bütün panjurlarımız, elektrik, su tesisatımız açılıyor. Evden çıkış dediğimiz zaman da hepsi tekrardan kapanıyor. Hırsız alarmımız, yangın alarmımız da yine bulunmakta. Akıllı ev sistemli villamız. Yine merkezi klima sistemimiz bulunuyor. Tek bir motordan evdeki bütün klimaları kontrol edebiliyorsunuz. Bunun motorunu da çatıya koyuyorsunuz. Dış cephede de kötü bir görüntüyü engellemiş oluyorsunuz. Merkezi klima sistemimiz de hazır durumda. Hemen burada ayrı mutfağımız var. Ayrı mutfak diyorum çünkü bu arayı bir sürgülü kapıyla böldüğünüz zaman ayrı mutfak şeklinde kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Zaten salondan bağımsız ayrı mutfak tarzında olmuş. Yemek yapılırken kokular salona gelmesin istiyorsanız dediğim gibi bir sürgülü kapıyla ayırabilirsiniz. Gayet güzel, şık, sade bir şekilde mutfağımız dizayn edilmiş. Beyaz renkte siyah kulpları olan mutfak dolaplarımız bulunuyor. Yine siyah renkte mutfak tezgahımız var. Siyah renkte çelik evyemiz de kullanılmış durumda. Bulaşık makinesi yerimiz, buzdolabı yerimiz hepsi düşünülmüş durumda. Set üstü ocağınız, davlumbazınızı koyabileceğiniz yer bırakılmış. Hemen burada da mikrodalga ve fırınınızı koyabileceğiniz yerimiz bırakılmış. Yeterli bir büyüklüğe sahip mutfağımız. Yeterli dolaplarımız var. Dolaplarımız da gayet yeterli. Tavanda spot led aydınlatmalarımız bulunuyor. Yerlerde de 60'a 120 seramik çalışmamız bulunmakta. Hemen burada da bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Böyle kapısını da gizli olacak şekilde yapmışlar. İçerisinde duş alanımız var. Duşakabinimiz düşünülmüş. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Gömme rezervuarımız var. Hilton lavabomuz bulunuyor. Yerlerde, duvarlarda seramik çalışmamız bulunmakta. Giriş kat olduğu için yine yeterli bir kullanım alanına sahip. Şöyle kapıyı tekrar kapatayım. Gördüğünüz gibi güzel bir giriş yapmışlar burada. Şimdi üst kata odalarımıza doğru çıkalım.
Basamaklarımız mermerle kaplanmış, alüminyum korkuluklarımız takılmış durumda. Gördüğünüz gibi burada çıtalar yapılmış salonla merdiven arasını ayırmak için. Bu malzemeyi salon ve mutfak arasında da kullanabilirsiniz. Sensörlü olacak şekilde basamak aydınlatmalarımız LED şekilde yapılmış. Basamaklarımız dedik mermerle kaplanmış. Evimizin iskanı alınmış, kat mülkiyetine çevrilmiş, oturuma hazır. Evinizin eşyalarını ve özel eşyalarını alıp direkt gelip oturabilirsiniz. Bu katta 3 tane yatak odamız, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz bulunuyor. Şöyle hemen genel kullanım banyo lavabomuzdan başlayalım. Bir tane duşakabinimiz L şeklinde burada düşünülmüş. Havalandırma penceremiz var. Gömme rezervuarımız bulunuyor. Hilton lavabomuz da tam karşıya konumlandırmışlar. Yerlerde, duvarlarda yine seramik çalışmamız var. Tavanda spot led aydınlatmalarımız bulunuyor. Biraz sonra üst kattaki banyo lavaboya da bakacağız. Bir oda büyüklüğünde banyo lavabo bulunuyor. Burada arka cepheye bakan ilk yatak odamızdayız. Yerlerde laminat parke çalışmamız, tavanda spot led aydınlatmalarımız, ortada da güzel bir avizemiz bulunuyor. Bir tane Fransız balkonumuz var hemen burada. Burada da alt tarafı sabit, üst tarafı çift açılımlı bir tane havalandırma ve aydınlatma penceresi bırakılmış. Yatak başlık yerimiz burada. İki tane prizimiz var yatak başlığında. İki tane de gece lambası bırakılmış durumda. Hemen şöyle diğer odamıza doğru geçelim. Burada da gayet güzel bir odamız yine bulunuyor. Diğer odayla hemen hemen değil, hatta aynı özelliklere sahip. Fransız balkonumuz var. Bu odamızda bir ön cepheye bakan balkonumuza da çıkış yapabilirsiniz. Bu odaya diğer odada, bu balkona diğer odadan da çıkışımız var. Diğer odayı gösterirken balkonumuzu da gösterelim. Yatak başlık yerimiz böyle düşünülmüş. Yatağınızı buraya koyabilirsiniz. Burada da dolabınızı koyabileceğiniz yeterli bir alanınız bulunuyor. Hemen burada bu kattaki sonuncu yatak odamızdayız. Ebeveyn için tasarlanmış diyebilirim. Çünkü gayet geniş olmuş. Yatak başlık yeri düşünülmüş. Televizyon koymak isterseniz uydu çıkışlarımız bulunuyor. Yine dolabınızı koyabileceğiniz bir alanınız var burada. Diğer odalarla yine aynı özelliklere sahip aydınlatmalarımız ve zeminimiz. Burada Fransız balkonumuz var. Hemen burada da az önce bahsetmiştik. Ön cephedeki balkonumuz bulunuyor. Normalde böyle orta kattaki balkonlar biraz ufak oluyor ama burada gayet geniş bir balkon bırakılmış. Bahçe takımı, bahçe mobilyası sığabilecek bir büyüklüğe sahip. Yine videonun içerisinde drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Çevreyi göstereceğiz. Didim'in en elit bölgelerinden birindeyiz. Yeşilkent yolu üzerindeyiz. Altınkum plajına 1,5 kilometre mesafede bulunuyoruz. Triplex bir villa gezeceğimizi söylemiştik. Şöyle üst kata, en üst katımıza, odamıza doğru çıkalım. Gördüğünüz gibi basamaklarımız sensörlü led aydınlatmalarla yapılmış durumda. Üst katta bir tane odamız, bir tane genel kullanım banyo lavabomuz, bir tane de terasımız bulunuyor. Şöyle Bu genel kullanım banyo lavabodan başlayalım. Az önce bahsetmiştim bir oda büyüklüğünde diye. Gerçekten çok geniş bir banyo lavabo bulunuyor burada. Gömme rezervuarımız yine L şeklinde bir duşakabin düşünülmüş. Hemen havalandırma penceremiz bulunuyor. Burada Hilton lavabomuz, onun yanında da çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Teras bu katta olduğu için burada çamaşırlarınızı yıkayıp terasınızda direkt kurutabilirsiniz. Koridordan teras alanına çıkışımız da bulunuyor. Yine buradaki odamızdan da terasa çıkış yapabilirsiniz. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız var. Tavanda spot ve led aydınlatmalarımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi yatak başlık yerimiz buraya düşünülmüş. İki tane aplik lambamız bulunuyor. Prizler bırakılmış durumda. Ön cepheye bakan bir Fransız balkonumuz var. Hemen burada da evimizin terası bulunuyor. Gayet geniş, gayet kullanışlı, güzel bir villa geziyoruz. Burada kiler olarak kullanabileceğiniz bir depo alanı oluşturulmuş. Terasımızın üstünü de müteahhit firma kapatmayı unutmamış. Terasımızın üstünü kapatmışlar. İçerisinde de spot aydınlatmalarımız bulunmakta. Gerçekten gayet güzel bir villa gezdik. İçerisinde yapılan işçilik birinci sınıf işçilik, kullanılan malzeme A kalite malzeme kullanılmış. Son zamanlarda gezdiğimiz en kaliteli villalardan biriydi. İçeride güzel bir işçilik var gerçekten. Evet, bugün Aydın Didim Yeşilkent bölgesindeydik. Altınkum plajına 1,5 kilometre mesafede müstakil havuzlu, özel otoparklı, müstakil bahçeli, 4+1 açık mutfak, geniş teras kullanım alanı bulunan, full akıllı sistem, deprem yönetmenine uygun, ısı, ses ve su yalıtımlı gerçekten güzel bir villanın sunumunu yaptık sizler için. Villamızın fiyatı 12 milyon 750 bin TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapma imkanı sağlıyoruz. Didim içi mantıklı gayrimenkul takasına ve araç takasına da açık aynı zamanda villamız. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.